Run.
Merhaba webtekno takipçileri, bu videomuzda sizlerle birlikte cep telefonunuz denize düşerse ne yapacağınıza bakacağız. Daha önce tatlı su için bir test yapmıştık arkadaşlar. Onu hemen yukarıda duran, şurada duran karttan izleyebilirsiniz. Şimdi sıra geldi tuzlu suya, yani deniz suyuna. En baştan belirtelim arkadaşlar, bizler de deniz suyunu ilk defa test ediyoruz. Başımıza ilk defa böyle bir olay gelecek. O yüzden bu bir test. Sonuç olumsuz da çıkabilir, olumlu da çıkabilir. Ancak çalışmazsa da Vedat Milor gibi ne yapacağız, ondan bir daha hayır gelmez diyemeyiz.
Allah! Ne oldu? Ne gitti? Telefon. Benim telefonum mu? Evet, bir daha ondan hayır gelmez. Ne yapacağız?
Zira telefonlar pahalı aletler. Peki neden ikinci kez böyle bir video çekiyoruz? Bu sefer dediğimiz gibi tuzlu suyla yapacağız. Tuzlu suyun tatlı sudan farkı şu: entegre ve devrelerde tuz kalma ihtimali de var. Şimdi fazla oyalanmadan aksiyonumuza geçelim. Telefonumuzu tuzlu suya atalım. Daha sonra hızlıca ilk müdahalemizi ve daha sonra da ikinci müdahalemizi yapacağız. Evet millet, şimdi elimizde açık olan bir telefon var. Bunu suya sokacağız. Mustafa'cığım gelir misin? Çağdaş, hazır mıyız?
Hazırız abi.
Tuzlu suyumuz hazır. Bu arada kent ormanındayız.
Ya özel hazırladık.
Özel hazırladık sizin için. Lan kayıp düşmeyek. Gel abi.
Kurbağa var lan. Lan.
Ama. Hazır mıyız millet? Telefonu atıyorum. Haydi vatana millete hayırlı olsun. Ve telefonumuz gitti arkadaşlar. Hızlı bir şekilde burada ne yapıyoruz?
Hemen batarya.
Çıkabilen bütün parçaları çıkartıyoruz. Bataryamızı çıkarttık ve telefonumuzun başka çıkabilen bir parçası yok. Bir kalem falan varsa tabii onları da çıkartmanız lazım. Şimdi hayat öpücüğünü vermeye gidiyoruz. Hızlıca yıkanabilen parçalarını yıkıyoruz arkadaşlar ki her tarafı yıkanıyor. Tuzlu sudan iyice arındırmamız lazım. Umarım bu su da tuzlu değildir ya.
Dur lan ona bir bakalım abi. Değil.
Değil. Tamam. Çağdaş test etti vallahi. Rambo gibisin Çağdaş. Telefonun arka kapağını çıkartıyoruz. Güzelce arındırabildiğimiz kadar tuzundan arındırıyoruz. Peki bizim pirincimiz var mı? Onur, bize çok acil pirinç lazım. Bir koşu.
Tamamdır abi, tamam.
Run.
Ve telefonumuzun iyice temizlendiğine emin olduktan sonra bir peçete gibi bir şeyle kuruluyoruz arkadaşlar ve daha sonra pirinci bekliyoruz. Şimdi masaya geçtik arkadaşlar. Burada vakit kaybetmemiz lazım. Telefonu kurutabildiğimiz kadar kurutacağız. Burada önemli olan şey şu: kesinlikle ve kesinlikle saç kurutma makinesi kullanmıyoruz burada, hızlı kurusun diye. Çünkü saç kurutma makinesi de devrelerinize muhtemelen zarar verecektir. Bunun yanında güneşin altına da bırakmıyoruz. O da telefonunuza kalıcı hasarlar bırakacaktır. O yüzden peçeteyle kurutup pirinç taktiğini uygulayacağız.
Şimdi telefonumuzu kurutabildiğimiz kadar kuruttuk. Bakıyorum su akıyor mu? Hatta şuradaki deliklerden şöyle hayat öpücüğümüzü verdik. Şimdi mecburen pirinci bekleyeceğiz. Pirinç geldikten sonra da videomuza devam edeceğiz. Evet millet, Onur bu sıcakta bir koşu gitti bize, pirinci aldı. Hatta sağ olsun şöyle bir kap kestirmiş. Onurcuğum teşekkür ederim kardeşim. Buradaki vakit çok önemli arkadaşlar. Pirince ne kadar hızlı ulaşırsanız telefonunuzu kurtarma ihtimaliniz o kadar çok artıyor. Arka kapağımız plastik, elektronik bir parçası olmadığı için bunu koymasak da olur ve üzerini tamamen pirinçle kaplıyoruz. Telefonumuz pirincin içinde arkadaşlar. Şimdi bu şekilde yirmi dört saat bekletmemiz lazım. Ben de çok merak ediyorum tuzlu sudan sağ çıkabilecek mi? yirmi dört saat sonra stüdyoda görüşmek üzere. Evet millet, geldik o ana. Ben de durum ne olacak diye çok çok merak ediyorum. Bakalım pirinç bu sefer de bizim hayatımızı kurtaracak mı? Telefonumuz kendine gelecek mi? Vallahi şu an üzerinde herhangi bir nem yok gibi duruyor. Bataryamızı da bulalım pirincin içinden. Pirincimizi kenara kaldıralım ve kader anı. Haydi bakalım. Basıyorum tuşuna. Evet millet, gördüğünüz gibi pirinçler tuzlu su testinde maalesef telefonumuzun hayatını kurtaramadı. Üzerine şöyle serpelim. Yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun diyelim. Evet millet, böylece testimizin sonuna geldik. Biz bilinen bütün yöntemleri uygulamamıza rağmen telefonumuz neden çalışmadı cevabını da şöyle verelim. Telefonunuzu tuzlu suya düşürdüğünüz anda entegreleri yanabilir, telefonunuz kısa devre yapabilir. Yani bu biraz şans işi. Bizim de bu testimizde maalesef şansımız yaver gitmedi. Bu da tuzlu suyun tamamen yapısıyla ilgili bir şey. Tatlı sudan çok daha hızlı zarar verdiği için telefonumuz maalesef bu videoda bozuldu. Fakat siz telefonunuzu tuzlu suya düşürürseniz bu yöntemleri mutlaka deneyin. Telefonunuzu kurtarma ihtimaliniz çok yüksek. Böylece videomuzun sonuna gelmiş olduk. Aklınıza takılan her şeyi yorum kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Millet üst taraftaki videoya tıklayarak renk değiştiren ve müzik çalan akıllı ampul incelememize ulaşabilir. Alt taraftan da denizin buz gibi sularından gelen YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz.
Bunun ayaklarını kurutacağız peçeteyle.